Ümmü Alâ demiştir ki, Hicret-i Seniyyede muhacirler kura ile ensar arasında taksim edilmişti. Bizim ailenin sehmine de Osman bin Maz'un düşmüştü. Biz Osman'ı evimizde konukladık. Fakat Osman bir müddet sonra sebebi mevti olan bir hastalıkla hastalandı. Vefatında gasledildi. Kendi elbisesiyle kefenlendi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenazeye geldi. Ben cenazeyi tezkiye ederek, "Ey Ebu Saib, Cenab-ı Hak sana rahmet etsin. Senin hakkında bildiğim ve bu cemaate bildirmek istediğim şudur ki, sen Allah Teala'nın ahiret aleminde kerem ve inayetine mazhar olmuş bir zatsın," dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Allah Teala'nın bu ölüye ikram ve inayet buyurduğunu nereden biliyorsun?" suretinde sorgularına cevaben ben de, "Ya Resulallah, babam anam sana feda olsun. Allah bu imanlı, taatli kuluna ikram etmez de ya kime ikram eder?" dedim. Bu defada Resul-i Ekrem, "Osman bin Maz'un ölmüştür ve Allah'a yemin ederim ki ben de bu mübarek ölü için hayır ve saadet umarım. Yine Allah'a yemin ederim ki ben Allah'ın bir peygamberiyken bana Allah tarafından ne muamele edileceğini bilemem" buyurdu. Ümmü Alâ demiştir ki, vallahi bundan sonra ben kimseyi tezkiye etmeye cesaret edemedim.